Herkese merhaba arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yine çok güzel bir patik modeliyle sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Ee, bu modeli çok önceden başlamıştım ama kısmet e, bugüneymiş bitirmek. Ee, kare şekilde ördüğümüz haroşa bir örgü modelimiz. Görmüş olduğunuz gibi patiğimizin altında dikiş yok. Yanda ve topuk kısmında var arkadaşlar. Evet. Ee, toplamda elli iki ilmekten başladığım ve e, elli tane haroşadan yaptığımız bir modelimiz arkadaşlar. Evet. Şimdi nasıl dikmemiz gerektiğini göstereceğim arkadaşlar. İlk önce modelimizi üç eşit parçaya böleceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi üç eşit parçaya böldük. Ee, bu model elli tur haroşadan yapmış olduğumuz ve elli iki ilmekten ördüğümüz, e, açık konuşmak gerekirse benim ayak numaram otuz sekiz numara. Ama e, taraklı olduğu için e, siz yine de başlamak istediğiniz zaman, taraklı ayağa sahipseniz eğer, başlamak istediğiniz zaman e, elli iki ilmek tamam, şey olarak uzunluk olarak elli iki ilmek ama enini birazcık daha, mesela elli tur değil de elli dört tur yaparsanız daha e, rahat ayağınıza gelebilir arkadaşlar. Diyelim ve dikim işlemine geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın üç eşit parçaya böldük. Şimdi hemen şuradan alalım. Terleme yapacağız arkadaşlar. İyice topladık. Bakın arkadaşlar şu şekilde.
Arkadaşlar şimdi bakın topuk kısmına geldik. Burayı da bu şekilde katlayalım. Bakın burası ters yüzü olacak. Burasını da yine iyice sabitleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi burasını da diktim arkadaşlar. Şimdi çevirelim. Burun kısmını da çevirelim. Evet arkadaşlar. Şimdi bakın topuk kısmını diktik. Evet. Burun kısmını da topladık arkadaşlar. Şimdi şu görmüş olduğumuz parçayı tam ayağımızın yan kısmına gelecek şekilde dikeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi burayı bir kat daha dikersek daha sağlam olacak. Evet. Çok hoş. Yapımı çok kolay. Ama bir o kadar da şık ve gösterişli bir patik modeli oldu. Açık konuşmak gerekirse ilk başladığımda dedim ki ne yaptım ben, niye başladım falan. Yalnız bu şekilde dikildiğinde çok çok güzel bir model.
Evet. Gördüğünüz gibi çok hoş oldu. Hemen sabitleyelim burayı da arkadaşlar. Evet arkadaşlar, patiğimizin dikim işlemi tamamlandı. Şimdi de görmüş olduğunuz gibi elimde parça e, boncuklar vardı. Şimdi bunları da patiğimize dikelim arkadaşlar. Benim elimde bunlar vardı. Bunları e, denedim. İsterseniz siz e, iplikle de yapabilirsiniz. Çiçekler yapabilirsiniz. Çiçek motifleri falan. E, ben bunlarla yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi de çok hoş, çok güzel oldu. Çok hoş bir görünüm verdi. Evet. Hemen şu kısımdan arkadaşlar dikme işlemine başlıyoruz. Şöyle ayarlayalım. Evet. Ve dikelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi süslemelerimizi de bitirdik. Patiğimiz bu şekilde. Çok kolay, çok basit. Ee, dediğim gibi otuz sekiz, otuz yedi, otuz sekiz numara e, taraklı ayak demeyeceğim. Normal bir şekilde ince bir ayağa sahipseniz eğer elli iki ilmek elli sıra haroşa yaparsanız ayağınıza çok güzel olur. Ama benim ayağım dediğim gibi otuz sekiz olmasına rağmen taraklı bir ayak olduğu için birazcık küçük oldu. Belki örgüden de e, fark edebilir arkadaşlar. Ayak numaranıza göre dört ilmekle iki ilmek arası eksik ya da fazla yapabilirsiniz. Çok hoş oldu. Evet, ben beğendim arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Takipte kalın arkadaşlar.